Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Shiba Inu Games, Shiboshi koleksiyonundan NFT'ler içerecek bir mobil oyun üzerinde çalışmak için Playside ile güçlerini birleştirdi. Disney ve Pixar gibi büyük şirketlerle işbirliklerine sahip Playside, açıklamalarıyla Shiba Inu ordusunu heyecanlandırdı. Avustralya'nın en büyük bağımsız video oyunu geliştiricisi Playside Studios, Shiba Inu geliştiricileri ile olan işbirliğinin sadece bir oyna kazan oyunu yayınlamakla sınırlı olmayacağını söyledi. Şirket, Shiba geliştiricileri için, birlikte çalışma şansına sahip olduğu, en şaşırtıcı ekip olduğunu iddia eden, bazı övgü sözlerini paylaştı. Playside ayrıca eski teknoloji başkan yardımcısı William Volk ile çalışmaktan da keyif aldığını dile getirdi. Avustralya'nın önde gelen oyun şirketi, heyecanını gizlemiyor ve gerçekten harika bir şey geliştirdiğini iddia ediyor. Playside CEO'su Gary Sakkas, işbirliğini şirketinin kripto para birimi alanına atlaması için ideal bir fırsat olarak nitelendirdi. 2021'in sonlarında Metaverse trenini kaçırdıktan sonra, yılın en iyi performans gösteren meme coin'inin arkasındaki topluluk, yakında aksiyonun bir parçasını alabilir. Çok konuşulan Metaverse projesinin resmi adının yakın gelecekte açıklanması bekleniyor. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.